Geçmişin rüzgarlarında savruluyorum. Canım çok acıyor, çok. Çaresizce diyorum, şu bitmek bilmeyen sessiz feryatlarımı duysan, yine benimle can cana olsan. Yüreğindeki sevgin sakin bir koya beni hapsetmiş. Bilerek, bilerek, isteyerek. Sen benim içimde bitmiş aşkların en güzel hüznü. Sen kirlenmiş aşkların masum yüzü. Ben sende, ben sende ben gibiyim. Bilerek, isteyerek ben sende bir can gibiyim. Sen bende bir can. Kenetlenmiş bir olmuşuz. Kenetlenmiş bir olmuşuz. Hayata rağmen, hayata rağmen, hayata rağmen. Yazan Fatoş Altın, seslendiren Barış Ozan Zeyrek.